Arkadaşlar merhaba. Asuzu'nun bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Biz de ondan başlayacağız. Net işletme sermayesi hem geçen yılın aynı çeyreğine hem bir önceki çeyrekle ne olmuş? Sıkıntıya girmiş. Yani ne demek bu? Şirket full kapasite çalışabilmek için sermaye ihtiyacı var demek arkadaşlar. Bunu ister gider kredi çeker, ister tahsisli yapar, ister bedelli yapar, isterse de eksik çalışmaya devam eder. Ama sonuçta şirket full kapasite çalışabilmek için sermaye ihtiyacı var. Bakalım oran ne kadarmış? sekiz nokta birmiş, yani çok da büyük bir oran değilmiş arkadaşlar. Net borca bakalım. Net borç dört milyar seksen beş milyondan beş milyar dört yüz kırk altıya yükselmiş. Öz kaynakların yüzde kırk dört nokta on üçüne denk geliyor. yüzde elli benim için biliyorsunuz tehlike sınırı. Hala tehlike sınırına ulaşmamış. Nakit akışlarına bakalım. İki çeyreklik nakit akışları negatif ve sıkıntılı. Bu ne demek? Birincisi, yaptığın kar borca satmışsındır, kasaya girmemiştir. İkincisi, karlar fiktiftir. Yani kağıt üzerinde yeniden değerlendirme, kayıp kazanç. E, bu da nakit girişi sağlamaz. Üçüncüsü, zarar edersin, zaten nakit girişi sağlamaz. Bu üç nedenden dolayı nakit girişi sıkıntı olur. Sonuçta nakit sıkıntısı varsa biz ne yapıyoruz? Etkinlikleri beğenmiyoruz. Yani bu tek yeterli bir sebep oluyor zaten. Peş peşe negatif de yakın, e, sıkıntı, borç da var. Dolayısıyla beğenmedik bunu. Yatırım yapmış mı diye bakalım. Yani rutin dışına çıkan, evet, rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor. iki yüz kırk milyonluk bir çıkış var ama ortalaması iki yüz yetmiş üç milyon. Dolayısıyla burada gidip faaliyet raporunu okumaya gerek yok. Ciddi bir rakam değil çünkü. Stoklar çeyreklikte yüzde kırk sekiz oranında artmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu üç yüz yirmi dört milyonmuş. yüz otuz milyona gerilemiş, yani eksiymiş. Ee, o da çok büyük bir oran değil. Öz kaynaklarının yüzde bir nokta birine denk geliyor ki dövizdeki yükseliş ya da düşüş şirketi çok da etki etmez. Evet, etkinlikleri beğenmedik. Sebebi hem borcun artması hem nakit akışlarının negatif olması. Bundan da, bu nedenle beğenmedik. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şu sarı zemin üzerindeki rakamlar neyi ifade ediyor? Ben buna performans ölçüsü diyorum.
Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin iki bin yirmi üç'e altıda hasılat yüz kırk birden iki bin yirmi dörde altıda ne olmuş? elli beş nokta kırk beşe gerilemiş. Yani yüzde altmışlık bir kaybolmuş. Burada zirve yapmış. Tekrar altmış yediye düşmüş. otuz dörde on yediye. Yani azalan bir ivme var düşüşte. Bu da iyi bir şey arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde elli beş nokta kırk beş oranında hasılat yaparken şu oranda bu oran kırk beş nokta doksan dokuza gerilemiş. E bir önceki çeyrek otuz üç nokta doksan ikiymiş. Bu geçen senekinden aşağıda, bir önceki çeyrekten iyi olmuş. Bakalım F A V Ö K'ta ne gibi gelişmeler olmuş. F A V Ö K üç yetmiş altıdan üç otuz beşe gerilemiş. Bir önceki çeyrek yirmi yedi kırk ikiymiş. Bu haliyle her iki çeyrekten kötü bir performans olmuş. Net kâra bakarsak geçen sene sıfır nokta sıfır altı kar yaparken şu anda sıfır nokta otuz sekize ne olmuş arkadaşlar? Ee, yukarı doğru hareket etmiş. Ama bir önceki çeyrek bir seksen dokuzdan da bir hayli geride arkadaşlar. Çeyreklik öz kaynak büyümesine bakalım. Çeyreklikte öz kaynaklar geçen sene on nokta sıfır yedi büyürken şu anda altı nokta on beş büyümüş. Bunun beş nokta yetmiş yedisi değerlendirmeden geliyor. Dolayısıyla bu büyüme yeterli bir büyüme değil. Çünkü çeyreklik enflasyon en az yedi buçuk sekiz ve faiz de zaten en az on bir olması lazım. Dolayısıyla pozitif ama yeterli değil. Gelelim yıllık büyümeye. Yıllık büyüme ne olmuş? Yıllık büyüme geçen yıl yüz altmış dört nokta altıdan on sekiz nokta dörde gerilemiş. Tabii burada enflasyon muhasebesinin etkisi de var ama e, gerileme çok ciddi olmuş. Bir önceki çeyrek yirmi iki nokta sekizmiş. Bu her çeyrekten kötü olmuş. Bir önceki çeyrekten de dört puan aşağıda olmuş. Yön hala aşağıda arkadaşlar. Yukarıda değil. Evet, çeyreklik bilançosunu beğenmedik. Yeterli değil. Yıllık bilançosu yeterli değil. Yani bilançolar iyi değil. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı yedi sıfır seksen sekizmiş. Şu anda seksen üç kırk altı, en düşüğünün on bir nokta yetmiş dokuz katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta doksan beş iken şu anda bir nokta on yedi, o da en düşüğünün bir nokta yirmi üç katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi yedi yirmi iki, ikinin üstü zaten e, benim için çok yüksek. E, sevgili arkadaşlar.
Halka açıklık oranı yüzde on altı. <clears throat> Halka açıklığın tamamını almak için gereken para iki milyar üç yüz on iki milyon gibi cüzi bir para. <clears throat> Dolayısıyla e, böyle oldu mu, sığ bir hisse oldu mu bunu götürmek getirmek daha kolay oluyor. Birkaç tane cambaz bir araya gelerek bunu usulsüz getir götür yapabiliyorlar ki de zaten yapmışlar arkadaşlar. Fiyat hareketine bakarsak yüz yirmi iki elli üç zirvesi zirvesinden yüzde elli üç nokta yirmi aşağıda, şu anda elli yedi otuz beş. Bilançosu geldiğinde altmış beş otuzmuş, oradan da yüzde on iki aşağıda. Geçen sene yetmiş dörtmüş. Ya nereden alırsan al sonuçta e, Asuzu'dan bir yıl boyunca kar edememiş yatırımcısı. Bütün bu anlattıklarımızın hepsi geçmişte kaldı. Biz geçmişi değil geleceğe satın alırız. Gelecekle ilgili çalışma yapmamız lazım. Bunu ne yapacağız? Elimizde hasılat verisi var, FAVÖK verisi, net kar verisi, öz kaynak büyüme verisi var. Ve bunların eğilimleri var. Bunu Excel'e işlediğimizde Excel bize matematiksel tahminlerde bulunabiliyor. Ancak siz daha doğru tahminlerde bulunmak için gidip faaliyet raporlarını okumanızı öneririm. Ben neden böyle yapmıyorum? Çünkü altı yüz tane şirket var. Her birine bir gün harcasam altı yüz gün yapar. E ama doksan günde bir bilanço geliyor. İşte bu mümkün değil. Böyle bir zamanın söz konusu değil. Onun için matematiğe başvuruyorum. Bence matematikte çok ideal. Ee, onu da söyleyeyim. Bir önceki çeyrek ben defter değerini kırk dokuz kırk üç tahmin etmişim. Benim beklentimden sıfır nokta doksan bir daha aşağı gelerek kırk sekiz doksan sekiz gerçekleşmiş. Ben bir sonraki çeyrek elli dört sıfır yedi bekliyorum. Çeyreklik büyümesi dört altmış birden beş altmış üçe yükseleceğini öngörmüşüm. Fiyat elli üç otuz beş, benim bulduğum değer otuz dört yirmi dokuz, anlık değerim de otuz üç otuz bir. Dolayısıyla hem bilançolar vasat hem de fiyat değerinin çok üstünde. Bu değeri nereden bulduk? Bu değer soyut bir kavram arkadaşlar, somut bir kavram değil. Sonuçta şirketin birim başına düşen mal varlığı yani defter değeri kırk sekiz doksan sekiz zaten. Ama bunu aşağı ya da yukarı hareket ettiren nedir? Getirisi. Ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi kırk sekiz doksan sekizi siz beş nokta altmış üç oranda büyütürseniz ki niye bu kadar çok az büyüme? İşte o geçen sene de bak tahmin ettiğimizden yüzde bir daha aşağı gelmiş. Biz daha e, şey veriyoruz arkadaşlar. Daha paye veriyoruz. Bak dört altmış bir gerçekleşmiş. Biz beş altmış üç diyoruz. Burada yüzde sıfır bir daha aşağı gelme ihtimali var. Dolayısıyla verdiğimiz rakam gayet iyi ve mantıklı.
kırk sekiz doksan sekiz beş altmış üç oranda çoğaltırsanız kırk altı gün var bilançoya. O güne kadar kazancınız iki lira yetmiş altı kuruş olacak öz kaynaktan dolayı. Peki bunu kazanmak için ne veriyorsunuz? kırk sekiz doksan sekiz mi? Hayır, elli yedi otuz beş. Bunu da çeyreklik yani doksan günlük faiz on yetmiş beşten faize koysanız kırk altı gün sonra kazancınız altı lira on yedi kuruş olacak. Dolayısıyla bu bunun neredeyse iki buçuk katı değil mi? O zaman bu yatırım için cazip değil. Çünkü faiz daha çok kazanıyor şirketin getirisinden. Ya bu öz kaynaklar daha yukarı doğru büyüyecek ya fiyat aşağı gelecek, bir denge noktası olacak. Eğer paya vermediysek kopyalayıp geçtirelim. Bazen çok değer düşünce paya veriyorum ben ekstradan. Bakalım eşit olacak mı? Evet, paya vermişiz. Yani değer buranın da altında kalmış arkadaşlar. Düşünebiliyor musun? Bak buranın da altında kalmış. Ama biz ya biraz çok düşük çıkmasın diye buna paya vermişiz. Evet arkadaşlar, dolayısıyla biz değeri nasıl yapıyorduk? Getiriler üzerinden değil mi? Şirketin getirisi, faizin getirisi. İşte bununla ilgili değer biçiyoruz. Bu şu anlama gelmesin. Fiyat otuz dört liraya mı gelecek? Bilmiyorum. Fiyat buradan yüz elli liraya gitmez mi? Onu da bilmiyorum. Öyle bir iddiada değilim. Fiyatın ne olacağıyla ilgili herhangi bir öngörüm yok. Böyle bir kürem yok. Derdim de bu değil zaten. Çünkü ben fiyat alıp satmıyorum. Değer alır satarım. Fiyatı kim satıyor? Trader alıp satıyor. Çekiyor çizgiyi, A destek, A direnç diyor, alıp satıyor. Ama bir değer yatırımcısı fiyat alıp satmaz. Değer alır satar. Değer oluşturan şey şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli, fiyat ve alternatif getiri. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama biz değer diyoruz. Dolayısıyla şu anda biz benim bulduğum değerin üstünde, ben de müşterisi değilim. Ama siz farklı metotlarla farklı değer bulabilirsiniz. Eyvallah. Ee, yani bulamazsınız kesin benim dediğim doğru demiyorum arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Dolayısıyla alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Tuşlara siz basıyorsunuz. Ben basmıyorum. Kar da sizin, zarar da sizin. Ben naçizane kendi fikrimi ortaya koydum. Kendi bakış açımı ortaya koydum ve benim bakış açımla şu anda faiz daha cazip olduğu için buna ben yatırım yapmıyorum. Yapmam da zaten. Bundan sonra karar sizin arkadaşlar. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.